Sizin için diyorlar ki sürekli Atatürk kitapları yazıyorsunuz. <laughs> Atatürk'ün ekmeğinden bayağı ekmeğini yedin.
Evet, evet.
Bunlarla ilgili bunları duyduğunuz önce sinirleriniz bozuluyor mu? Canınız sıkılıyor mu yani?
Ya bozulmuyor tam
Sürekli Atatürk işte Atatürk kitabı yazıyor, başka hiçbir şey yazmıyor.
Tabii tabii. Şimdi bu aslında beni çok mutlu ediyor. Şundan demek ki diyoruz doğru yapmışız. Ben 11 tane kitap yazdım bugüne kadar. Biri Atatürk değil. <laughs> Bir tane. 11 kitabın biri. Atatürk kitabına, Mustafa Kemal kitabına bu kadar saldırmaların temel sebebi, yani beni hedef alarak. Şimdi bu kitap Cumhuriyet tarihinin gelmiş geçmiş en yüksek tirajına ulaştı.
Kaç?
1.400.000 oldu.
1 milyon 400 bin kitap mı?
Evet. Mustafa Kemal kitabının tirajı 1.400.000 oldu ve buna bugüne kadar kimse ulaşamadı. Ama asıl şey şu. Biz Mustafa Kemal kitabını çıkardık ve ben çıkardığımda da zaten daha yayına çıkmadan önce yazdık. Dedik ki bu kitabın geliriyle biz bağış yapacağız. Ve Cumhuriyet tarihini, yani bunu söylemekten utanıyorum ama biz hem ben hem kitabın yayıncısı Kırmızı Kedi Kitabevi, biz yaklaşık 7 milyon lira civarında bağış yaptık biz bu kitapla ilgili. Yani bu kitabın <laughs> parasını ne ben ne de Kırmızı Kedi Haluk Epkon cebine koymuş değil. Çünkü biz bu kitabı para kazanmak için yapmadık.
Ya bir de abi ya para kazansanız da ayıp bir şey mi bu? Yani bir emek var.
Hayır değil ama bizim bu kitabı asıl yapmamızın temel sebebi şuydu. Biz bu kitabı daha yayınlamadan ben bunu yazdım köşemde. Dedik ki biz bu kitabı çıkaracağız. Bu kitabın geliriyle bu kitabın çocuk versiyonunu yapacağız. Ve bu çocuk versiyonunu biz kardeşim bu ülkenin anaokullarına bile sokacağız. Şimdi biz kitabı satmaya başladık, çıkardık piyasaya. Kitap roket gibi gidiyor. Kitap daha ilk 10 günde 750 bin barajına geçti. Şu anda 1.400.000. Kimsede en ufak bir itiraz yoktu. Çocuk kitaplarını çıkardık. Milli Eğitim müfredatından çıkarılan Atatürk'ü biz anaokullarının kütüphanesine soktuk, bize saldırı başladı. Bu kitaba saldırının temel sebebi bu kitabın bu ülkenin öğretmenleri tarafından sahiplenmesidir. Bu ülkenin öğretmenleri bu kitabı sahiplendi ve anaokulları başta olmak üzere bu kitabı biz şey yaptık. Candaş, Mustafa Kemal kitabı 1.400.000 tirajına ulaştı. Mustafa Kemal'in çocuk versiyonu 2,5 milyon tiraj. Cumhuriyet tarihinde böyle bir tiraj yok.
Yok.
Biz bu ülkede doğan her bebeğin kundağına Mustafa Kemal kitabını koyduk kardeşim. Bize saldırılmasının temel sebebi bu.
Ben hem Kırmızı Kedi'ye hem Siyah Kitap'a bu anlamda çok teşekkür ederim. Yurttaş olarak ellerini taşın altına koydular. Biz bu ülkede doğan Atatürkçü yurtsever ailelerin çocuklarının kundağına Mustafa Kemal kitabını koyduk. Biz bunu yaptığımız anda bize saldırı başladı. Biz dedik ki tamam.
Şeye ne diyorsunuz abi? Böyle 2500 liraya falan bir koleksiyon
2500 lira da şöyle bir şey. Koleksiyon kitabı çıkaracağımızı kitap piyasaya çıkmadan önce ben bunu yazdım köşemde. Çünkü neden? Bu ülkede şimdi koleksiyon kitap diye bir kavram var.
var.
Evet. Yani mesela olmaz olur mu?
Dergide de vardır bu.
Yani mesela Türkiye'deki bütün padişahların koleksiyon kitabı vardır. Mesela Tayyip Erdoğan'ın koleksiyon kitabı var, 200 bin liraya satıldı. Ben biliyorum. Bir kitap. Yani çok da doğaldır bu. Mesela tesbih konusunda, nargile konusunda, ne bileyim kapalı çarşı konusunda, aklına gelen her konuda koleksiyon kitap vardır. Mustafa Kemal hakkında 1000'in üzerinde, 1200'ün üzerinde kitap yazılmış dünyadaki tek şahsiyettir Mustafa Kemal. Koleksiyon kitabı yoktu. Biz dedik ki bu koleksiyon kitabını biz yapacağız. Koleksiyon, Mustafa Kemal hakkında koleksiyon kitapları yapılsın diye biz bu koleksiyon kitabını yaptık.
Ya 1 milyon 400 bin sattıktan sonra zaten bir de koleksiyon kitaptan para kazanmak yani bu yüzden yapılmaz yani.
Yani zaten kardeşim bunun parayla ilgili bir şey olduğunu düşünmek için ancak geri zekalı olmak lazım. Candaş, ben parayla ilgili bir şey olsa ben gider borsada çalışırdım. Herhalde bir ortalama zekamız var. Mesela kuyumculuk işiyle uğraşırdım. Biz gazeteciliği para kazanmak için yapmıyoruz. Kırmızı Kedi, Siyah Kitap bunu para kazanmak için yapmıyor. Biz bir ideal peşindeyiz. Biz okul kütüphanelerinden çıkarılan Mustafa Kemal'i yurtsever öğretmenlerimizle okul kütüphanelerine geri koyduk. Bize saldırılması 2,5 milyon kardeşim.
2,5 milyon.
Bunu hayal bile edemezler. Biz tekrar söylüyoruz. Bu ülkede doğan her bebeğin kundağına Mustafa Kemal kitabını koyduk. Biz bizim onurunu yaşıyoruz. Dünyanın her yerinde bu kitap satın alındı. Koleksiyon kitabının 2500 lira olması ile ilgili benim tek pişmanlığım var. Keşke 25 bin lira yapsaydık. Çünkü o paranın tamamını biz bağışa harcadık. Ankara'dan ötede görev yapan bütün ilköğretim öğretmenleri lütfen bize adreslerinizi gönderin, kitabı ücretsiz gönderelim dedik. Bize Türkiye'nin her yerinden, aslında biz Ankara'dan öteye hedeflemiştik ama daha sonra diğer Ege bölgesi Trakya'da dahil ettik biz buna. Öğretmenlerimiz bize isimlerini ve adreslerini gönderdiler okulların.
Biz bunun için yayın evinde bir birim oluşturduk. Gerçekten o öğretmen mi, o okul orada mı? Yani birine alet olmayalım diye. Biz <laughs> bu kitabın gelirinin tamamıyla Anadolu'ya kitap hediye ettik Mustafa Kemal. Bu kitaba saldırılmasının sebepsi bunu anladıkları anda saldırmaya başladı. Yoksa kitap satmış satmamış bununla kimse ilgilenmedi. Çocuk kitapları olmaya başladığında bu kitap başladı.
Şimdi bu üç
Ve biz başardık 2,5 milyon kitabı, bunların 1 milyonu da ücretsiz bağış olarak biz gönderdik Anadolu'ya.
kitabın, bu üçlemenin daha doğrusu içinde yer aldığı bir bölümde bugün çok tartışılan, çok konuşulan 1915'teki tehcir kararı ve tehcir olayları.
Evet.
İşte bu 24 Nisan'ı <clears throat> geçirdik ve bu sefer hep dışarıda olup bitenleri konuşurduk. İşte soykırım diyecek mi Amerika, o demeyecek mi, o ne yapacak derken bu sene içeriği konuşmaya başladık. Çünkü içeride bir milletvekili Türkiye Cumhuriyeti'nde, yani Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'ne soykırımı Türkiye tanısın diye bir önerge verdi, kanun teklifi verdi.
Evet. Evet.
Ben şahsen bunu eleştirdim. Ama siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Çünkü siz benden farklı olarak ben bu soykırım meselesiyle 1915'teki tehcir konusuyla ilgili çok okumaya özen gösterdim. Yıllardır böyle arşiv okumaya çalışayım. Osmanlıca bilmiyorum ama hani çevirteyim okuyayım, kitap okuyayım, işte karşı tarafın ne söylediğini okuyayım, işte Morgenthau'nun anılarını okuyayım, Toynbee'nin mavi kitabını okuyayım. Yani okuyayım anlayayım diye baktım ve ben kendi okuduklarımdan yola çıkarak soykırımın Birleşmiş Milletler'in tanımıyla bir soykırım durumunun gerçekleşmediği sonucuna kendi fikrim olarak vardım ve eleştirdim, söyledim. Ama siz bu üçlemeyi yazan ve bu süreçte çok çalışmış, kaynakları okumuş bir gazeteci olarak siz ne düşünüyorsunuz? Ve tabii Türkiye Millet Meclisi'ne gelen bu, Büyük Millet Meclisi'ne gelen bu kanun teklifi ne diyorsunuz? Kanun teklifi diyorum. Bu önerge ne diyorsunuz?
Yani şimdi bugünkü köşemde de bunu yazmaya çalıştım.
Merak ediyorum. Yazdınız, evet.
Yani bu soykırım korosu, yani şu anda bu işte soykırım için teklif veren HDP milletvekili veya CHP milletvekili var mesela soykırımı. Yani sadece HDP değil, yani bu mesele sadece bu değil. CHP içinde de var. Ve bunlar aslına bakarsan ülkedeki cehalet ikliminden faydalanıyorlar. Ben size bir tek örnek vereyim. Yani bugün sayısız kitap örnekleri verdim. Yani bunları okuyan ortalama zekaya sahip herkes bir fikir sahibi olur. Yani soykırım nedir, değildir vesaire gibi. Ya da bu tehcir meselesinin arka planı nedir? Tehcirde neler yaşandı? Neden oldu? Sonuçta ne oldu? Gibi kavramlar. Yani başta Garo Paylan olmak üzere herkesin okumasında fayda var. Yani <laughs> herkes dedesinden uydurduğu şeylerle falan bu iş olacak bir şey değil. Devletin, milletin geleceği söz konusu. Dolayısıyla burada bizim kızmak, öfkelenmek, ötsöt yapmak yerine bilgi sahibi olmak ve kendimizin donanımını arttırmamız gerekiyor. Bakın bu programı izleyenler, ben sadece bir örnek vereyim. Candaş, bir örnek. Alfred Rüstem Bilinski.
Alfred Rüstem Bilinski, annesi Polonyalı, babası Polonyalı, annesi İngiliz bir Osmanlı vatandaşı. Kendi isteğiyle Müslümanlığı seçiyor ve Rüstem adını alıyor. Osmanlı'nın ailesi. Bunu Osmanlı padişah Washington Büyükelçisi olarak atıyor. Şimdi Rüstem Bilinski gidiyor, Washington Büyükelçisi oluyor. Sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden istenmeyen adam ilan ediliyor. Sebeplerini anlatacağım. Dönüyor yurda. Memleket işgal edilince Kuvayi Milliye'ye katılıyor. Sivas Kongresi'ne katılıyor. Ankara milletvekili oluyor. Ve herkes çok iyi dinlesin. Mustafa Kemal'le beraber hem padişahın idam fermanında hem de Şeyhülislam'ın idam fetvasında adı yer alan ilk 5 kişiden biri oluyor. Bak henüz İsmet İnönü, Fevzi Çakmak bile hakkında idam fermanı çıkarılmadan önce Mustafa Kemal'le beraber Alfred Rüstem Bilinski'nin adı padişah tarafından idam fermanına yazılıyor. Neden? İnsan merak ediyor değil mi? Bütün milli mücadele kahramanlarının içinde ilk 5 kişinin idam fermanı isteniyor. Biri Alfred Rüstem Bilinski, Washington Büyükelçisi. Amerika tarafından istenmeyen adam ilan ediliyor. Çünkü kardeşim 1850 yılından itibaren Amerikan misyonerleri Osmanlı topraklarına geliyor. Osmanlı topraklarında kiliseler açıyorlar. Osmanlı topraklarında okullar açıyorlar. 100'ün üzerinde okul, 100'ün üzerinde yurt, 163 yanlış bilmiyorsam kilise açıyorlar. Temel hedefleri Gregorian Ermeniler. Bir Protestan Ermeniliği yaratıyorlar Osmanlı coğrafyasında. 1850. Herkes kulağını açsın, iyi dinlesin. Başta o kanun teklifini veren milletvekili ve CHP'deki soykırım var demeye getiren milletvekili iyi dinlesin. Amerikan Senatosu'na tarihte ilk kez Türkler Ermenileri katlediyor, soykırım yapıyor teklifi geldiğinde tarih 1897. Kardeşim, tehcir ne zaman? 1915. 1897 yılında Amerikan Senatosu'na Türkler Ermenileri kırıyor, kıyım yapıyor, soykırım yapıyor diye ya kanun teklifi geliyor ya. 1897. Geliyor tarih. Rüstem Bilinski Washington Büyükelçisi. Bak adamın <laughs> baba Polonyalı, anne İngiliz. Osmanlı'nın büyükelçisi. Amerikan devletine soykırım iddialarına cevap verdiği için, Amerikan basınında Osmanlı adına makaleler yazdığı için, ilanlar verdiği için Amerikan devleti tarafından Amerika'dan kovuluyor. Tarih 1914. Daha tehcir olmamış. Bak ortada daha tehcir yok. Amerikan devleti diyor ki Türkiye'de soykırım var. Dolayısıyla bu soykırım, tehcir meselesini, Ermeni meselesini kavrayabilmenin tek yolu var, okumak. Bunlar bizim kendi kaynaklarımız. Türk Tarih Kurumu'nda bununla ilgili devasa bir külliyat var. Ama asıl kaynak Rus devlet arşivleri, İngiliz devlet arşivleri, Amerikan devlet arşivleri.
Arşiv, evet.
Bugün utanmadan çıkıp Türk devleti soykırım yaptı diyenler açsınlar Amerikan devletinin misyoner arşivlerini okusunlar. Bana birisi izah etsin kardeşim. Tehcir 1915, 1897 yılında daha tehcir denilen kavrama 23 sene, 28 sene varken Amerikan Senatosu'na soykırım teklifi nasıl geliyor? Bana biri izah etsin. Daha tehcir olmamışken, tehcirden daha bir yıl önce Amerikan devleti Ermeni soykırımı iddiasıyla Osmanlı Büyükelçisini neden Washington'dan kovuyor? Bırak tehcir kavramlarını, kitaplarını falan. 1897 senesindeki Amerikan Senatosu'ndaki <laughs> iftira teklifi neyse bugün Biden'ın dile getirdiği soykırım kavramı odur. Soykırım yaratılmış bir kavramdır. Tehcir olmadı mı? Ya oldu tabii. Neden oldu? Onu hiç konuşmayalım istiyorlar. Tehcir oldu mu? Oldu. Kim kimi öldürdü? Evet öldürdü, biliniyor. Peki Kazım Karabekir'in Kars raporunda ne yazıyor? Kim kimi öldürmüş? Bu bir konjonktür. Mesela deniyor ki Bu kadar Ermeni vardı, öldürmediyseniz nereye gitti? Kardeşim nereye gittiğinin haritası var. Sicili var. Üstelik ben sana bir örnek vereyim. Mesela ben anne tarafımdan Giritliyim. Girit nüfusunun da %70'i Türktü. Bugün Türk mü? Değil. Soykırım mı yapıldı Girit'te? Hayır. Geldik buraya. Onlar da oraya gitti. Kendi tarihi, kendi konjonktürü içinde bakmazsak, yani bunu niye yapıyorlar? Bu cehalet ikliminden faydalanıyorlar.
Ben bu sene çok daha enteresan bir şey görüyorum.
Yani
Yani bu yıl, şimdi herkesin bir fikri vardır, savunur. Yani biz nasıl burada fikrimizi savunuyoruz? Kimi de öyle söyleyebilir.
şüphesiz. Şüphesiz.
Ya burada siz de işte ben de hani okuduklarımızdan, gördüklerimizden, çalıştıklarımızdan konuşuyoruz. Tarihte değiliz.
Şüphesiz.
Başkaları da başka şeyler söylüyor. Ama bu sene enteresan bir şey oldu. Ben mesela Garo Bey'in fikrini eleştirdiğim bir şey yazdım. Abi ne hakaretler yedim biliyor musunuz?
Tabii.
Ve ben özellikle dile hep dikkat ederim. Yani kabalık, küfür falan hani olmasın, bir yere kadar olmasın en azından, ben maruz kalmıyorum. Ya bana bayağı bir de hani böyle şey troll falan da değiller. Bayağı baktığın zaman aydın, ilerici görünen gazeteci insanlar küfürler falan ettiler.
Şüphesiz olabilir.
Cehaletle işte bir sürü şeyle. Ya bu ne ara buraya geldik? Yani ben soykırım vardır demek zorunda olacağım herhalde birkaç sene sonra, olmayınca dayak yiyeceğim böyle giderse yani.
Tabii tabii. Tabii. Ya bunun da tabii temel sebebi yine bugün anlatmaya çalıştım.
Ne oluyor bu yani?
Yani şimdi Cumhuriyet hükümetlerinin tamamının bu konuya bir bakışı vardı. Nedir bu bakış? Yani kimse kendi devletine, kendi milletine kötülük olsun istemez ama çıplak gerçek varsa bu da ortaya konur. Ama çıplak gerçek nedir? Ortada bir soykırım yok. Bu bir asrın iftirasıdır. Nereye kadar? AKP iktidarı. AKP iktidarı buna yol verdi. Bunu nereden biliyoruz? AKP iktidarına kadar dünyada bu soykırım denilen meseleyi tanıyan ülke sayısı parmakla gösterilecek kadar azken AKP iktidarından itibaren neredeyse 50'yi aştı. Yani sen diplomatik olarak mücadele etmezsen adam senin tepene biner.
Ama arşivleri açalım falan dediler. Şey yaptılar.
Bu laf salatasından ibaret oluyor. Yani bunun teknik olarak mücadelesini vermek lazım. Mesela Amerika'da bir Ermeni lobisi var. Onlar <laughs> yani aslında Türkiye'de alakası olmayan, Amerika'da doğmuş büyümüş Ermeniler bile bu iş için mücadele ediyor. Bununla ilgili Ermeni lobisinin, yani diasporanın, daha doğrusu Ermeni kelimesini kullanmak bile aslında rencide edici. Çünkü bu işlerle alakası olmayan, yani ne mutlu Türk'üm diyene şemsiyesi altında mutlu, huzurlu bir şekilde yaşayan, En az bizim kadar, belki bizden daha fazla bu ülkeyi seven, yurtsever Ermenilerimiz de var. Yani bu nasıl hani HDP tek başına Kürtleri temsil etmiyorsa, yani Amerika'daki diasporada Türkiye'deki Ermenilerin tamamını temsil etmiyor. Dolayısıyla bunu kullanırken o anlamda bakmamız lazım. Buna para harcıyorlar. Mesela Vatikan'ı yanlarına çekmek için para harcıyorlar. Mesela dünyada bunu propaganda haline getirebilmek için Hollywood'da film çekiyorlar. Veya gençleri bu konuda etkileyebilmek için müzik grupları bile oluşturuyorlar. Yani aslında bunu sistematik olarak bir propaganda malzemesi haline getiriyorlar. Senin de bununla mücadele edebilmen için bir devlet duruşu göstermen lazım. Türkiye bu devlet duruşunu göstermiyor. Ben tekrar söylüyorum, mesela HDP milletvekilinin, yani PKK uzantılı bir partinin içinden birinin çıkıp <laughs> yani işte soykırımla ilgili bir şey söylemesi benim için sürpriz değil, şaşırtıcı değil. Ama bu ülkeyi kuran kurucu parti içinde soykırımı dile getirenler asıl üzerinde daha çok düşünülmesi gereken konu. Çünkü tekrar söylüyorum, bu tarikat, cemaat, zır cahil atmosferi bu tür iftiraları, yalanları, gerçek olmayan bilgileri topluma dayatıyor ve senin başına geldiği gibi bir koro saldırıya geçiyor. Sen de aman benim başıma bir şey gelmesin, aman bana saldırmasınlar diye susmaya başlıyorsun.
Yok, ben tam tersine oluyorum. Bana öyle oldu mu ben daha fazla konuşasım geliyor da.
Senin adınla değil ama genel anlamda örneklendiriyorum.
Ama hakaret falan duyuyorum. Benim canımı sıkan o yani.
Şüphesiz öyle.
Bayağı kadınlar falan, gazeteci kadınlar bak küfür falan ediyorlar yani.
Bu saldırılarla, bu koroyla susturularak kabullendirilmeye çalışıyor.
Ne oluyordu? Tabii tabii, cahilsin sen, okumuyorsun, bilmiyorsun.
Tabii tabii.
Yani ben bayağı okuyorum ben. Hayatta okumadan hiçbir şey iddia etmedim.
Şüphesiz.